Herkese merhaba benim can minnoklarım, ballarım, canlarım benim ya. Arkadaşlar sizi çok özledim. Uzun videoda bayağı çekmiyordum. Şu emoji oyunundan sonra ben bu ballarıma niye ben uzun video çekmiyorum dedim. Ve Toca Life World'u baştan indirdim arkadaşlar. Bir tane paralı şeyim vardı da şimdi onu geri getireceğim. Allah'ım inşallah paralı oyunları geri getirme tuşu vardır, amin. Arkadaşlar Toca Life videoları en az bir yıldır falan çekmiyorum yani. Kanalımda eski takipçim olanlar çok iyi bilir. O yüzden Toca Life World videoları çekeceğim şu anlık. Haftaya Elvin sezonu isteyen Elvin sezonu çekeceğim. Eğer P K X D videolar isteyenler de ay P K X D videoları çekeceğim. İşte Elvin sezonu isteyenler, P K X D videoları isteyenler. Eğer ikisini de isterlerse ya P K X D'yi iki hafta sonra çekeceğim ya da Elvin sezonu çektikten sonra P K X D videosu çekeceğim. Ama en mantıklısı Elvin sezonu çektikten sonra P K X D videosu çekmek. Yani tercihlerinizi yazın arkadaşlar. Yorumlar kapalıysa şu andaki videoda ya da shorts'taki az önceki attığım videoda. Yani iyi Allah'ım inşallah atmaz. Arkadaşlar işte ben buraya girerken oyundan beni atıyor diye ben sildim, yükledim. Şimdi ben bunu çok merak ediyorum. Ay bunlar ne güzelmiş kız. Bunları alacağız şimdi arkadaşlar. İlk bir şu paralı paketimizi getirelim. Çünkü ben yani heyecandan duramayacağım. Yani dua ede ede şey yaptım. Hadi kardeş. Hayır ya, Türk'le bir şey almayacağım ben. Bana paket göstermeyin. Oh. Tamam. Geldi şimdi evimiz. Arkadaşlar benim evim villa eviydi. Şöyle yazlık villa almıştım. Önceden. Şu evi biliyorsunuz değil mi? Bunu almıştım işte arkadaşlar. Alalı bir yıl olmuştur ya. Ya da iki yıl. Ama yüzde yüz iki bin yirmi üçte aldığımı çok bili-, iyi biliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen bir karakter tasarlayalım. Daha sık P-, P K X D videoları veya Toca Life videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumları yazabilirsiniz. Topluluğumdaki yorumlar kapalıysa. Yani illaki yazın arkadaşlar, çünkü ben sizin hangi çünkü ben sizin hangi çünkü ben sizin hangi videolar istediğinizi öğrenmem gerekiyor. Çok beğendiğiniz bir video varsa böyle hani ünlülere yazıyorlar ya böyle işte video fikirleri şöyle ona kadar yazıyorlar işte. O şekilde istediğiniz bir video varsa bana yazabilirsiniz. Ben zaten çekmeye hazırım. Çünkü ben sizi eğlendirmek için buradayım. Yani başıboş video çekmiyorum.
Yani arkadaşlar ben siz eğlenin, eğlenin diye video çekiyorum. O yüzden yani ben rastgele kanalımda aktiflik olsun diye çekmiyorum. Ayrıyetten siz eğlenin diye uğraşıyorum. Videoları beğenmenize de gerek yok yani. Ben diğer YouTuber'lar gibi asla sizi beğenmeniz için zorlamam. İsteyen beğenir bacım vallahi. Hiç zorlamam ben. Evet, ablamızı da hazırladık. Ben olayım. Ben oluyorum. Dilim dönemiyor. <laughs> Hiç Elvin Sezon'un tek bir tepki videosu çekmiyorum. Gerçi Elvin Sezon'un baştan başa tepki videosuyla doldurduk. Yani gerek yok. Ne çeksem vallahi ben de çok kararsızım. Sizin fikirlerinize bağlı. Şu neymiş kız? Ben bunu biliyordum da. Ama yine farklı geldi. Evet arkadaşlar. Ekstra bir karakter ekleyeyim mi? Yorumlara yazın. Nasıl tasarlayayım onu da yazın. Çok bir şey yazın dedim değil mi? Ama sıkıntı yok. Siz beni böyle biliyorsunuz zaten. Ne oldu şimdi? Ben bundan şikayetçiyim işte arkadaşlar. Ben bu yüzden... Oğlum rezil olduk ya. Tamam. Moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Arada böyle bir şeyler olabilir. Geri girince illa ki düzelir. Şimdi bir de zor oluyormuşuz. Aa, eklediğim şeyler yok. Tabii çıkarınca öyle olur. Herhalde yere bir şey koymamamız gerekiyor. Ben öyle anladım. Siz? Bak yine aynısı oldu. Bu yüzden işte. Neyse eşya almadan kafamıza göre takanalım bence. Ev yapmaya da gerek yok. Ben sonra yaparım zaten, çok az Toca Life World oynuyorum. Şöyle hastaneyi gezelim ya. Çok kısa çekeceğim arkadaşlar yani. Şimdi sırf oyundan attı diye videodan videoyu kapatıp video çekmemezlik yapmayacağım. Böyle durumlarda direkt oraya girmeden kafamıza göre takılsak daha iyidir. Çünkü. Çünküsünü ben de bilmiyorum. Hmm, hanımefendi doğuma gitmesi gerekiyor. Gelin biz bunu bir ameliyat edelim arkadaşlar madem o kadar geldik. Şimdi şuraya doktor formaları giymemiz lazım. Doktor alalım ya. Başıboş hastaneyi turlayacak mıyız? Sanki insanlar hastanenin nasıl bir yer olduğunu bilmiyorlar da biz onları gösteriyoruz. Haksız mıyım ama?
Şimdi hissediyorum haksızım diyenler de olur. Ama yani. Boşu boş hastane. Evet arkadaşlar, şurada bebekler var. Şurada kahve makinesi var demem. Demem. Şimdi ablamızı ameliyathaneye götürelim ve şu karnındaki velet oğlu velete çıkaralım. <laughs> Ablacığım gel bakayım sen. Vallahi karnındaki itolit çıktığında çok rahatlayacaksın. Abicim sen de alttan çekersin. Gerçi çekmesine gerek yok. Şey yapacağız. Arkadaşlar bu birazcık kötü örnek mi oldu sanki? Şimdi şimdi arkadaşlar YouTube bizi şey yapar. İşte topluluk ahlaklarına uymuyor falan filan derse kanal gider. Bu benim ilk cezam olmuştu. Bir kere böyle bir şey olmuştu. Bir valla kendi kendine böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Ay bunu ben niye takıyorum? Kadına tak. He. Şimdi kadını ameliyat edelim arkadaşlar. Şuradan bebek alalım. Çünkü yani kadın elinden... Ay kadın elinden niye bebek doğsun Allah aşkına ya. İşte ben bu yüzden dilim dönmüyor. Hemen şuradan bir tane bebek istiyorum. Bunlardan kastetmiyorum. Kundakta olanlar. Size bağırmış gibi oldu arkadaşlar, pardon. Abicim bebek gördün mü bu katta? Yine hiçbir şey üstü değil mi ya? Bebek odasından bebek çalacağız. Allah'ım hiç sevmediğim bir şey ama ne yapalım, hazırlıksızız. Ablamız da esmer ya, o yüzden esmer bir bebeği olsun. Mantık var, kafa var kardeş. E, beyazsa bebe, beyaz renkli bebek doğar. Siyahsa siyah renkli. Yanlış oldu sanırım. Tam tersi de olabilir çünkü Allah ne verdiyse odur kardeş. Biz tahmin etmek zorunda değiliz. Allah istediği rengi verir. Gerçi bizim tenimizin melanin miktarı bunları ten rengimizi oluşturur. Ama ben niye ten rengini uçtum ya? Şimdi insanlar sıkılacak Elvin. Evet şöyle hastaneye kısaca bir turlayalım. Şurada kedi beyimiz Mıstık Bey var. <laughs> Mıstık. Arkadaşlar neden Ayşe'nin maceraları gelmiyor? Çünkü Çünkü arkadaşlar oraya gidemiyorum. Annem orada çalışmıyor o yüzden. Kısaca söylemiştir. Yani o şekilde. Şimdi karının popoşinden çıkarttık bebeği. Bu ablamızı hemen karnını düzleştirmemiz lazım. Aa, burada niye ünlem şeyler? Ha arkadaşlar size bunu göstereyim. Tabii el işim şeyi. Selamun aleyküm. Şu kızın ağzına bakın arkadaşlar, hareket ediyor değil mi? Bu da kapattınız ve selamun aleyküm. Bakın konuşmuyor. Bu da böyle bir şey olmuş da bana çok gereksiz geldi ama Toca Boca'ya göre gerekli. Neyse. Al ablam, hayırlı uğurlu olsun. Bebişini sıcak yuvasında büyüt inşallah. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna kadar geldik. Ne yapalım arkadaşlar, kısa oldu çünkü yapacak bir şey yoktu. Yani bana kalsa on bir dakikalık çekerdim de kısa oldu. Özür dilerim ama uzun video hiç kalmamış. O yüzden bunu çektim. Sizi çok çok öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.